Bir de çıkıyor.
Selamun aleyküm hop. Bok hop.
Boş.
Boş. Nereden giriyoruz lan?
<laughs> Boş.
E tamam biz yukarı nasıl çıkacağız?
Neyse böyle afiyet olsun, kırabilirsiniz.
Aldım.
Ben niye hiçbir şey alamadım?
Ama yukarı nasıl çıkıyoruz ya?
Şuradaki kuvarsları kırayım. Aa şurada fener var.
O güzel. Of. Çok güzel. Maden de iyi.
Oo, şu setlere bak.
Ağır.
Hanede sessiz adım gördüm.
Bunu ben de gördüm. Gardiyan varmış burada. Boş ver sen. Acele atmana bak.
Ben kırk ikide deniyorum.
Herkesin süresi farklı oğlum.
otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki.
Bir saniyede de öyle ses.
Denedim. Aldım Meto.
Yüzde elli.
Atladı kanka, kask kim dedi? Yırtıldı.
Hayatında.
Siz vuruyorum ben.
Bu arında.
Arında değil mi?
Yok.
Arında dedin sandım o.
Saklıyorsanız için yaz.
Oğlum.
Çok yırtıldı.
R dört. Lan.
Ençede. Alın bunu teke. Gelsenize.
Geliyorum.
Gel artık.
Altını kırdım.
Kaçış vur kaçış.
Vurdum.
Ben madenim. Bekle. Altına blok koy. Tam vur vur vur.
Kanka yay verebilecek varsa direkt geleceğim, sonra veririm.
Abi.
Var mı verebilecek?
Su koyalım bir saniye.
Ananı sikeyim, eşeğimi öldürdüm.
Kaçış vardı mı?
Var var, kaç iki maden ikiyim.
Hı hı. üçe bir.
He, madenim.
Şundan da bir R dört çıkıyormuş.
Ölükten çıkan yayı bana bir ayırırsanız güzel olur ya.
Sıkıntı yok.
Ben sana veririm, ben sana veririm.
Reis ben envanter boşalttım bu arada. Kusura bakmayın. Adam su koyuyor nasıl ya?
Kırıyorum. Kırdım.
Kırıyorum ben de. Kırdım.
Gözünü seveyim kanka.
Sağa fırlıyor. Sağa fırlıyor. Sağ blok koy. Sağ blok koy. Sağ fırlayacak. Kanka lütfen bunu buradan kaçırmayın kanka ya.
Altını bir daha kırdım. Tamam birebirim. Üstünü kapatın. Üstünü kapatın. Birebirim.
Kapattım.
Su taşır mı ya Reza? Sen de birebir üstünü kapatın diyorsun. Koydum altına da. Bayağı birebirsin orospu adam nasıl kırdı?
Arındırma bir. Kaçış bir. Arındı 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 arındı. Vur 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 vur.
Abi abi.
Vursanız oğlum.
Abi indi, abi indi. Anne sikim öldüm.
Ben ölüyorum amına çocuk yedi zaten. Çocuk yedi atma kanka andası.
La atmayın atmayın yedi.
Ben atmıyorum valla.
Efendim.
Oğlum çocuk kaçacak beyler, yapmayın.
R iki vuruyorum kanka bak R iki vuruyorum.
Oğlum ben ölüm vurayım. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın.
Ben ölüm vuruyorum, ben ölüm vuruyorum.
Bak beni arındırdın kanka beni arındırdın amına kodum salağa.
Arındırdı, arındırdım.
<laughs> Ya.
Bak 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 beni kesiyorsun orospu çocuğu Emre.
Patlı patladı.
Hop pay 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 pay. O kılıcı kanka ben de kaç.
Onu... Aa, atlar var.
Helal.
Şimdi bizimkiler nerede ya?
Koşuyorum claim'e.
Öldü.
G L C fight var ha.
Kaskı gidiyor öldü.
G L C fight var.
Kestik biz vallahi bir tane.
Kılıcı, kılıcı ne?
Kalk.
Ha tuttular adamı. Adamı falik falik yapıyorlar.
Ne zaman, bir zaman bir tane adam kovalıyorum. Tek kanka altın tepe.
Ben Flexo Heart'larla bir
Çocuk diye set ya. Bırak gel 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 sağda set var. Malın ol ya.
Tamam tamam ben onu koşuyorum, sen bir at. Aykut.
Öyle öyle.
Kestim.
Mala mala. Girme.
Lavodan lavodan. Nurettin Nurettin. Aa oyunu gitti.
Öldü.
Öldü. Maden üç gelmiş.
Hop.
Bunu banlatıyorum tagdan.
Pay var mı abi?
Bunu banla, banlatıyorum tagdan.
T P var ya T P.
Ben dışarıda adam tuttum orada dışarıda.
S P kalmamış kanka. Bu ne?
Tep atın, tep atın, tep atın bana. Alo.
Açmam lazım.
Ben eğitim yedim kanka. Slot'ta üç tane anahtarım var. Suçsuzum attım. Arındı arındı içindeki arındı. Yırtıldı.
Abi bir girdim dünyaya aşağıda doldum.
Anında mı? Çocuktan çıkan ejder'e bak.
Abi bana yardım lazım. Bizim C L'ye doğru gelin. Vallahi ölüm tekindeyim gibi. Allah çarpsın bloğum yok. Şuradan yerden kızayım hemen B S arasında.
Geldim geldim geldim. Benim bu. Ma şey. Savsız oltalı benim. Okum yok bir tane.
Bana T P lazım.
Ok atar mısınız? Öldü.
Onu satayım, yağım, yay kırıldı.
Arkanızda koyant, arkanda koyant. Aykut. Vur bit.
Geldim.
Attım andı.
Ananı sikeyim. Altın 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 altını potladım G S F'lerles. Altın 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 altını.
yüzde elli bu arada. yüzde elliyi deneyeceğiz değil mi?
Yine potladım yine potladım. Altını kırarsan güzel olur.
Tam kıracağım ben. beş saniyesi var.
Kırıyorum ben. Kırdım.
Bilgi geldi ha buraya yüzde elli.
Ölüm müsün ölüm müsün Emre ölüm Emre ölüm.
Ben ölümüm, ben ölümüm.
Evet.
Ölüm çocuğu altına koy, altına. Girmek lazım, altına gir. Aa. Tamam, ölüm vur.
Koyabiliyor mu?
Tamam, ölüm, ölüm koyamıyor, koyamıyor.
Koyabiliyor mu?
Bakıyorum. Kapatıyorum her yeri.
Arkan sıfır, arkan sıfır dikkat et. Hızmış var mı?
Tamam. Kap.
Tuttum, attım tuzağa. Ha madende ya. Ha bir tane daha adam var madende.
Dal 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 dal. Kaç kişiler ama kaç kişiler ona göre.
Attım madende, tekte ölümü var.
Aa tekte tekte tekte.
Yok gel.
Su koyamıyor, su koyamıyor. Kesersin onu. E patladı.
Ya nasıl? Kaç?
Çek, çeksene beni, çeksene.
Kaç iki R ikiyim. Kaç iki maden ikiyim Arda.
Ben de kaç kişi arayayım, ben de kaç kişi arayayım.
Çekim şu adama doğru gitsene bak. Dümdüz git.
Tamam tamam.
Tadı.
Gördüm gördüm.
Ona doğru git.
Senin yayın açık kalsın. Ben senin yayından ghostluyorum.
Tamam tamam koş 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 koş. Ama C R almaya hiç uğraşın.
Ananı sikeyim ya, nasıl koyar kanka ya. Ece ile kılıcım olacağı açacak.
Dümdüz git, dümdüz git.
Doğru gidiyorum değil mi?
Evet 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 evet. Ben C R almaya deneyeceğim.
Geberdi ya.
Ha gerçek Pedrock mu? Burada ben mi yanlış gördüm?
Oğlum başka Pedro orada. Başka Pedro, siz yanlış görüyorsunuz.
Ona göre bak, ona göre bak, ona göre. O Pedrock ben değilim.
Harbi oğlum, Pedro'la V S gidiyorsunuz şu an. Diğer Pedro.
Oturdu otur, Pedrock sala oturdu.
Diğer Pedro abi, o skin'i var bak. Şey değil miydi ya bu?
Attım öldü.
Kan çeken eleman. Kan kesen eleman.
Niye yok?
Abi kalkı botu patladı. Her şeyi patladı çocuğun.
Kılıcı demiş orospu oğlu.
Love comeback.
Tamam. Kaç iki verdim.
Ya C R aldık, işe yaramadı ya.
Ölüm getirsene.
Kırın beyler altını.
Kafasına ölüm, gırtlağına ölüm getir.
Tamam ben vuruyorum. Ölümü vuruyorum ben.
Güzel güzel kılıçtır ben ona göre. Düzün bak, kaçırma. Bak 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 kanka bak. Emre. Kapat şu sağ solu kanka.
Ne?
Kapat şu sağ solu kapat.
Kapattım dur.
Altına bir tane su koy. Blok koy ya da ha.
Kıramıyorum ya. Bana kim vurdu madendeki?
Ne çekilsene içimden Aykut ha.
Sana encini yedi.
Lazım para bekliyor.
İç içe girme bak, biz de vuralım Emre. Amına kodum ne oldu? Arındı çocuk.
Avin
Hiçbir şey
Şimdi kılıç.
değil, avin değil.
gelmedi. Hiç hiçbir şey gelmedi bana.
Şimdi.
Aha kılıç bendeyim.
Öldü mü?
Ve bu ipnenin kılıcı iyidir.
Kanka bunlar sesi çok kalabalık biliyorsunuz değil mi?
Bunu kestikten sonra sıkıntı yok.
Keti, kırk dört tek, sincap, mincap hepsi var.
Hop.
Öldü geriz.
Oğlum kılıcı ne?
Oha kanka.
Kılıcı ne?